Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tabii ki de 1K Rico. Nasıl 300 kere 1K Rico yapıyorsun derseniz düşürüyorum arkadaşlar. <laughs> Mortis'te 1K'ydı, düştü. Neyse, Mortis sonra yapacağız bu arada. Neyse, devam ki diyelim. Şeyi unutmadım değil mi inşallah? Tamam, unutmamışım. Güzel. <sighs> Çok iyi. Çok. Oğlum neresine heyecanlıyım ya. 300 kere yaptığım şeyden heyecan. No toxic. Aha. Zor olduk. Yo abi, toksiklik yapacaksan oynama kardeşim. Bak ölecek şimdi. Seyret. He, şey. O zaman biz geçirmeyiz. Çanakkale geçilmez. Oha, vallahi geçirmiyoruz. Evet. Not gonna see you the wheel. Arkadaşlar bir kargo. Ana.
Şimdi arkadaşlar Mortis'te. Evet. Bir günde iki karakteri 1K yapıyorum. Saat gecenin 3 falan herhalde, bağırıyorum evde. Evde kimse yok ama. Brrr. Şaka şaka. Saat saat saat. <laughs> Ya saati söyleyeceksin. Saat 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 dedim ya. Bu videoya like atın yoksa böyle olursunuz. Evet. Benim karşıma çıkarsanız bir etrafınızda dönün be. Hoppa. Dodge. Hoppa. Hayır. Tamam. Attı. Uy. Mükemmel. Çat çat diye dalacaktım da. İki vuruş. Mumya sezonunu almıştım ben. Prıtı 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 prı. Prıtı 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 prı. Şimdi dalmaya hazırlanıyorum. Niye bana vuruyorsun? Niye bana vuruyorsun? Arkadaşlar mükemmel oynuyorum değil mi? Ya mükemmel oynuyorum. <laughs> Bir şey değil, bir şey değil ya. <laughs> Abi master geldi hissettim. He, master gelmemiş. Okey, iyi, iyi, güzel. KENJİ var. Dın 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 dın. Re, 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 de, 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 de. Nesnow, and alfa alfa do. Telif yedik ama biz be. Bir şey olmaz. <laughs> La telif yiyece. Hop. Hoppa, fake yedi bak ama.
Hayır. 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 Bekle. Tamam. Geldi. Zınk zınk. Hadi bakayım. Şaka mısın oyun ya? Bunun ne anlama geldiğini biliyorsunuz. Koş, koş, koş. Kurtuldum, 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 kurtuldum. Bas, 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 bas. Araya fon koymayı bırak. Ben kendi ağzımla yaparım. Hı. İşte bittik. Ben Brawl Stars'ım. Ben oraya ileri gitmeyecektim aslında ya. Mallık yaptım. Aa. Şimdi bu maç uzayacak ya. Sana bir şey diyeyim mi? Tara benim içimden geçecek. Hepsi benim içimden geçebilir ya. Ölmedim. Vuramadım. Osuruk. Ya gözüktüm ya. Ben yokum, ben yokum. Sıkma boşu boşuna, ben yokum. Ben yokum oğlum. Aa, terbiyesiz, ben yokum. <laughs> Ben yokum. He, bende de var. He, pırtladı. Bzı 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 bzı. Ya uf. Hop fake. Sus işareti yok bende ya. O nasıl alınıyordu arkadaşlar, söylesenize. Bak şimdi. Zınk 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 zınk. Hadi bakayım aslanım benim. Docu gördün. Kes kes. Kes. Hareketi kes. Bebeği kes. Of. Zınk hadi bakayım. Hoppa. Hoppa hoppa. Allah, hadi bakayım koçum aslanım benim bebeğim. Oğlum ben ne diyor? <gasps> Almıyorum topu, burada bekliyorum. Burnum kaşınıyor. Arkadaşlar. Aha. Aha, hadi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ah.
Hehehe. Ben yokum. Ya abi ya. Bu hiledir hile. 200. Aa, doğru düzgün adamlara saldırmıyorum. Çünkü bana çok vurabiliyorlar. Aha. Bak şimdi. Bak şimdi ben yokum. Tamam mı? Benim burada olduğumu nereden biliyorsun sen? Türkçe sınavında ben. Teneffüs zili çalar. O sırada ben. Hocam ayıp yaptın. Ayıp yaptınız ne ya? Sınav notlarım. Çok iyi ya. Ve giriyorum. Bir, bir, bir. Arkadaşlar korkuyorum. Evde tek başıma bağırıyorum. Bir şeyler yapıyorum. El Primo çıktı, bittik. Buster mı? <laughs> Oğlum Buster çok kolay 1K yapılıyor bu arada. Ultisi dolduğu zaman bekle, ultisini dolduralım. Ultisini bir dolduralım. Tamam. Çok rahatız. Ben bunun yanında durayım ya. Perde doldu. Şimdi işleri bitti işte. <laughs> Kaç. Adamsın El Primo. <laughs> Adam peşimi bıraktı yani ya. Of. <laughs> Çok iyi oğlum. El Primo ile çok iyi oynadık arkadaşlar. Ay, ben yukarı çıkıyorum. O yukarı çıkıyor, ben aşağı iniyorum oğlum. Karşıma ayıp ediyorsun bak şimdi ama. Aa, çok terbiyesizsin. Çok terbiyesizsin yavrum.
Dusa supa susa supa dusa supa du. Ay, çok seviyorum bu hayatı ya. Esi sapato yafanasi Unesa. Mavi taksi. El Primo. Arkadaşlar bir videoda iki tane 1K karakter yaptım. Bana istek atarak bana koltuğu 1K'da yapmama yardım ederseniz çok sevinirim. Bir de Clancy hiper geleceği için bana bir şeyler yapın. Tamam mı? Görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Bye bye.